Arkadaşlar merhaba, ben Esin Güreş. Bugün de sizlerle ekranda gördüğümüz şu parçanın tasarımını yapacağız. Şöyle parçamızı biraz inceleyelim. Eksik ölçü var mı diye bakıyorum. Evet, eksik ölçülerimiz var. Yani şuradaki deliklerin X'te ve Y'deki alanlarını vermemiş. Muhtemelen şuradaki R12'nin merkezidir diye vermemiştir. Başka eksik bir ölçü var mı diye bakıyorum. Sanırım yok. Ama bunu net olarak anlamamız için çizimi yapmamız gerekiyor. Dilerseniz hemen çizimimize başlayalım. Eksik bir ölçü çıkarsa da zaten karşımıza çıkacaktır. Belki resimden çözebileceğimiz ölçülerdir. O zaman zaman kaybetmeyip başlayalım. İlk başta 110'a 45'lik 12 milimetrelik bir tane dikdörtgen atmakla işe başlayacağım. Hemen gelip sağ düzleme bir tane çizim açtım. Merkez ile dikdörtgeni seçtim. Şurası 110 milimetreydi. Burası da 45 milimetreydi. Yükseklik ekstrüzyonuna geldim. Yükseklik olarak da 12 milimetre verilmişti. Daha sonra tamamladım. Şimdi resmimize geri dönelim. Şimdi resmimizde ne var? 62 milimetre yukarıya kadar bir tane daha dikdörtgen çizeceğiz. Onun da genişliği 12 milimetre. Hemen onu yapalım. Şimdi şu arka tarafına geldim parçanın. Şu yüzeye bir çizim açtım. Bu sefer de köşe noktası ile dikdörtgen komutumuza girerek şu köşeden başlayıp bir tane dikdörtgen oluşturuyorum. Şimdi şu köşeyi de getirip şuradaki köşeye aynı doğrultuda yap diyeceğim. Tamam. Yüksekliğimiz 62 milimetreydi. Zaten 110 milimetre boyunda olacak. Yine değişen bir şey olmadı. Buna da yükseklik verelim. Şimdi arka tarafı gösteriyor. Yanlış. Ön tarafa doğru olacak. Yönünü değiştirdim. 12 milimetre doğrudur. Sonucu da birleştir dedik. Geriye okeylemek kaldı. Şimdi şu köşelerde R12'ler vardı. Hemen onları da atalım. Öyle devam edelim. R12. Şu köşede aynı şekilde. Bunları da seçelim. Ah, yüzey değil. Şu köşeyi seçecektim. Evet. Şu anda parçamızın ana hatları tamamlandı. Şimdi gelelim yine resmimize. Sonra isterseniz şuradaki delikleri hemen atabilirsiniz. Ya da önce bunu yapıp daha sonra atabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şu alttaki kısmı da yapacağım. Hatta ilk orayı yapayım. 60, yukarıda 6 kalacak. Boydan boya keseceğiz. Şöyle geliyorum. Şuraya çizim açtım. Yine köşeden köşeye dikdörtgene geliyorum. Şöyle yukarıdan 6 mm kalacağını göstermişti. 6'yı yaptık. Boyu 60 mm idi. Ortaya göre, yani orijine göre ortalayacağım. Buraya da 30 veriyorum. Ve bunu boydan boya ekstrüzyon ile kesleyeceğim.
Dilerseniz bu oku boşluğa çıkarabilirsiniz ya da gelip şu arkadaki yüzeye iki kere tıklarsanız o yüzeye kadar kes demiş olursunuz. Okeyledim. Burası da tamam. Şimdi tekrardan resmime geri dönüyorum. Şimdi şuradaki kısmı yapacağım. Şimdi alt taraf 22'den başlıyor. Açılı bir çizgiyle çıkıyoruz. Şu köşe birleşme noktaları 40 milimetreye kadar geliyormuş. Daha sonra belli bir mesafe gidip 10 milimetre yukarıya çıkıp tam şu yüzeyde birleştireceğiz. Şu en yüksek, yani en büyük genişliğimiz diyelim de 50 milimetreymiş. Geliyorum hemen. <clears throat> Pardon. Şu yüzeye çizim açtım. Şimdi şu orijinden bir tane yardımcı çizgi çizdim. Çünkü şu yarısını yaptıktan sonra bu tarafa doğru onu aynalama işlemi yapacağım. Geldim şuraya. Şu açılı çıkacağız demiştik. Böyle ve böyle. Şimdi yukarıya tam birleştirmedim. Hem de ilişkileri de göstermek istiyorum bu arada size. Şimdi şurası şuraya çakışık. Yani aynı doğrultuda yapacağım. Ve ölçüsü de 22 milimetre. Şurası da 40 milimetreydi. Bunu da girdik. En büyük genişlik de 50 idi. Şurasını 10 milimetre vermişti. Onu da girdik. Şimdi şunu getiriyorum. CTRL'ye basılı tutup şuradaki çizgiye de tıklayıp aynı doğrultuda yap diyorum bunları. Bakın çizimim siyahlaştı. Tam tanımlı hale geldi. Şimdi objeleri aynala komutuma giriyorum. Aynalanacak objeleri göstermemi istiyor. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane çizgimi seçtikten sonra şu tarafa gelip ilk çizdiğim yardımcı çizgiyi seçiyorum ve okeyliyorum. Şu anda çizimim hazır. Buna da 23 milimetre katılama yapacağım. 23 milimetre ile girdik ve okey dedik. Şimdi tekrardan resmimize geri dönelim. Bakın şimdi şurada yarım daire var ve şu ağız genişliği 30 milimetreymiş. Yani 30 milimetre çapında bir daireyle burayı boşaltıp keseceğiz. Yapalım hemen. Daire komutuma girdim. Şu orta noktayı belirledim. Şuradan 30'u da verdik. Daha sonra geliyorum. Ekstrüzyon ile kes deyip tümünden diyorum. Tümünden bunu çıkarıyor. Şimdi geriye ne kaldı? Hemen resmimize tekrar geri dönelim. Şu köşelerdeki 12'lik delikler kaldı. Bunların da dediğim gibi ölçülerini vermemiş. Muhtemelen ki yüksek ihtimalle şuradaki radüslerin merkezidir. Hemen onları da yapıp parçamızı noktalayalım. Geliyorum daire komutuna. Kısa yolunu biliyorsunuzdur. Mouse'daki sağ tuşa basılı tutarak sağa doğru çekerseniz Daire komutuna kolaylıkla girmiş olursunuz. Şu ikisini seçiyorum. Eşit yap diyorum. Gelip şuradan 12'ye giriyorum. Şu anda hazır. Artık kesebiliriz. Tümünden kes dedim. Sonra geliyorum. Alt yüzeyde de vardı bunlar hatırlarsanız. Dik bak diyorum. Yine daire komutuma girdim. Sonra şu ikisini seçip yine eşit yap dedim. 12'yi de girdim. Bunları da kestikten sonra parçamız hazır. Şöyle sağını solunu çevirelim. Parçamız bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.